Yeni güne uyanan ev halkı kahvaltı için buzdolabının yolunu tutuyor. Fakat onları bir sürpriz bekliyor. Buzdolabı boş. Big Brother evinde her an her şey olabilir.
Oha.
Birilerinin yüzünden ben aç kalıyorsam yani geçmiş olsun.
Abi şu an sadece sen aç değilsin ki, herkes aç burada.
Ama
Ay bir dur abi, bir bismillah bir dur. Bir sen aç değilsin, herkes aç.
ben çok bu durumda çok şeyim. Ben 7'de yemeği kesiyorum. Millet 2'ye 3'e kadar da tıkındı.
Ben şeyi sevmiyorum. Hani burada sen daha önemli değilsin yani.
Abi şu an karnın gurulduyor mu?
Sen spor yapıyorsun diye.
Benim daha önemli olmam
Ha.
Ama öyle bir şey kullanıyorsun. Senin gibi bir adam böyle bir şey söylememeli.
Elinden bir şey düşen benim.
Olan benim, ondan
Abi işte bak bu çok yanlış bir şey. Ne demek en çok ihtiyacı olan bir şey? Öleyim mi
Ne alaka ya? Ne alaka yemeğe en ihtiyacı olan sensin. Orada 16 kişisiniz. Bir sen mi yemek yiyorsun? Hepsi yemek yiyor. Ay boş adam.
Hiçbir şeyimiz yok. Yani oraya her şeyi kaldırmışlar. Bence buzdolabı falan.
Buz var.
Şaka ya.
Durun, başkası yüzünden aç kalırsam ben zaten orada madalya çıkarırım. Ama bir bismillah abi, yeni uyanmışsın. Daha bilmiyorsun bile ne olduğunu, neden yemek olduğunu bilmiyorsun. Niye başkalarını suçluyorsun? Bir dur. Bir brother bir uyansın, bir söylesin, anlatsın niye yemek olmadığını. Ne oluyor? 2 saat ekstra aç kalacaksın. Ne oluyor? Millet dışarıda aç yatıyor, uyuyor.
Biz kahve içiyoruz.